Herkese merhabalar. Bugün PortSwigger'ın XSS zafiyetlerinden Lab 11'deyiz. Bizim Lab 11'imizde DOM XSS yani kaynak kodu zafiyeti var yine. Ama bu seferki AngularJS'ten AngularJS zafiyetiymiş. HTML yine encode ediliyormuş. Bunu öğreneceğiz ve bizden yine bir alert fonksiyonu göndermemizi istiyor. Sayfama gelip buradan Command U yaptıktan sonra şöyle gözüme çarpabilecek bir şey var mı diye bakıyorum. Burada yok. Gelip şuradan ögeyi denetle dediğimde bulduğumda search'ümü burada da bir şey yok. Şurayı küçültüp buraya deneme olarak bir arama yapıyorum. Şurayı açık olduğu için mi hata verdi? Şöyle tekrardan bir labımı açıyorum. Çok özür dileyerekten. Çok özür diliyorum. Sayfam geç geldi. Buraya gelip deneme yazıyorum. Deneme yazıyorum ve search'ümde aratma yapıyorum. Buraya bana denemeyi getirdi. Ama ben bunu Command U yaparaktan denememi burada bulmak istiyorum. H1 etiketi içerisinde section'da vermiş. Başka bir yerde vermiş mi? Sadece bir yerde vermiş. Yani fazla şeyden gidemeyeceğiz. Öncekiler gibi değil. Bu sefer daha farklı bir yol izleyeceğiz. Buraya geliyorum arkadaşlar.
İki tane süslü parantez açıyorum. Süslü parantezlerimi açtıktan sonra bir tane dolar işareti bırakıyorum ve an yazıyorum. Bundan sonra devamını yapacağız ama şunu anlatayım size öncelikle. Arkadaşlar, burada template engine yani şablon motoru tarafından kullanılan söz dizimini kullanacağız. Örnek vermek gerekirse Vue.js, AngularJS gibi kütüphanelerde iki tane süslü parantez ifadesi veri gösterimi binding için kullanılır. <clears throat> Yani bu kolonlar, yani bu süslü parantezler şablon içerisinde JS çalıştırmak için yazılmış parantezlerimizdir. Bunun arkasına ne geliyor arkadaşlar? 3 nokta bıraktım. Buraya gelip nokta yaptıktan sonra const constructor, constructor yani. Constructor'ımı verdim ve bu constructor'ımı da parantez içerisinde belirttim. Sonunda parantezi var. Arkadaşlar, an Vue.js gibi yapılarda bir fonksiyon veya obje olabiliyor. Yani an dediğim kısım şurası. Fonksiyon veya şu kısım fonksiyon veya obje olabiliyor. JS tüm fonksiyonlarda constructor özelliği barındırır. Bu da fonksiyondur. Yani şöyle bir yazımı var. Şöyle bir yazımı var arkadaşlar. Ama bizim bugün izleyeceğimiz yol bu değil. Belki başka videoda onu işleyebiliriz. Bu kod HTML'de bir şablon motorun içine enjekte edilirse tarayıcıda JS çalışmasını sağlıyor. Yani JavaScript çalışmasını sağlıyor. Bu da XSS açığı varsa kullanıcı tarayıcısında komut çalıştırabilmesi anlamına geliyor. Her zamanki yaptığımız gibi kullanıcı bizim sayemizde kendi komutlarını çalıştırabiliyor. Şuradaki parantezim fonksiyon parantezim en son attım. Tek tırnaklar verip içerisinde alert parantez Tek tırnak Mr. Nokta robot hack diye veriyorum. Ve bunu search'ümde arattığımda neden böyle yaptı? Bir tane tek tırnak fazla mı koydum? Fazla koydum galiba burada tek tırnak. Şunu bir şöyle alayım arkadaşlar. Şuraya kadar kopya yapalım. Buraya yapıştırdığımızda burada tırnak olmayacak. Yok, olacak. Evet. Olacak. Burada tırnak olacak. Bir dakika. Şurada olacak. Burada olacak. Acaba içeriden mi kaynaklanıyor desem içeriği şurayı silip tekrar bir deneyelim. Evet, şu an çalıştı. Labımızı da onayladı arkadaşlar. Bu içerideki tek tırnaklarım yüzünden olmuş büyük ihtimalle. Arkadaşlar bu bizim güvenlik açısından neyi ifade ediyor? Bu bir payload. Şu anlamda kullanılır yani. Bu bir payload ama şu anlamda kullanıyoruz. Web app'lerde bir şablon motorunun güvenlik açığını test etmek amacıyla kullanılabiliyor. Function constructor ile JS komutu çalıştırılabiliyor mu? Onu öğreniyoruz. Yani burada fonksiyon çalıştırabiliyor muyuz? Eğer sistem ona izin veriyorsa XSS açığının olduğunu kanıtlamış oluyoruz. Ve böylelikle amacımıza ulaşıp labımızı tamamlamış olduk. Bu videoda beni dinlediğiniz için teşekkür ediyor ve bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle bekliyorum.